Evet arkadaşlar, Gökay'ımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hastayım. Bundan sesim biraz kötü çıkabilir. Onun için şimdi özür dileyerek başlatıyorum. Ve sanırım yılbaşına, eğer yanlış hatırlamıyorsam 4 gün var. Hani demiştim öbüründe şurayı yapacağım. Yaptım. Bunu çok uzaklardan görebiliyorsunuz. Ondan evimi kaybedersem diye yapmıştım zaten bunu. Bakın şimdi. Ben ta karşıya gitsem ve o karşıya da bu bölüm gideceğim %100. Aslında önce bir atın ahırını büyüteceğim. Her seferinde bana sorun çıkartıyor. Her neyse. Hadi bakalım. Bakın. Bunu istediğiniz kadar geriye gidin. Hep görürsünüz. Görmemeniz mümkün değil. Yürü git. Yürü git. Şimdi atın ahırını genişletmeye başlayalım. Kötü at. Kötü. Öf, bir tekne yapmam lazım. Ama yanımda eşyam yok. Öf. Sola gitmekten nefret ediyorum. Bir kova su alayım bari. Ve arka tarafta olan tarafını yapamadım. Yani fena bir gıcık düştüm ben de, kaç kere öldüm. Yani çok sorun çıkarttı bana. Nefret. Bunu lavla yaparsanız hiç böyle şeyler olmaz ama aşağı atlayamazsınız. Uf. Ve biraz oyunda lag olabilir. Oyunu bir açtım. FPS 5'e düşmüş. Bir şey oldu böyle, <laughs> ne oldu falan merak ettim ama sonra düzeldi FPS. Şimdi daha iyi. 30'da. Baltam burada. Neden shift olmuyor? Oluyor. Ve bende neden 3 tane kova var? Şunu 1'e, şunu da 2'ye alalım. Ne oldu? Ne oluyor? Ne oldu delirdi. Bir 64'lük yeter.
Ve sesim yani kötü çıkabilir. Ondan da özür diliyorum. Olamaz. Burası kaç blok? 1, 2, 3. Oha. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şöyle tamam. Hop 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 hop. Sonra bunları içeriden kıracağım. Umarım bunu yaparken düşmem. Oh. Oh. Ve yani bugün biraz yorgunum. Yetmedi mi? Yok artık. Yani çünkü hastayım dedim. Ondan yetmedi ya. Öz. Bir dakika dur ya. Bir dakika dur ya. Hı. Hop hop hop. Hop tamam. Şu kapıdan çıkarken yine bir şey olacak. Yani kafamı çarpacağım ama ne yapayım artık. Ya. Öf. Ve sen neden yine oradasın? İn aşağı. Kötü at. Kötü. Seni bırakırım, eski atı alırım ha. Torch. FPS düşmedi ya. Oyun neden kasıyor acaba? Bu da bir gizem. Oha. Öf. Yok artık ya. Üstüne düştü açıldı yani. Yok artık. Dağıtılardan nefret ediyorum. Bunlarda çok ilginç bir şey var. Şöyle tak diye açılır. Aa! Evet. Şimdi deneyek. Tamam, binerken bir şey olmuyor ama çıkarken oluyor. Onda şöyle bir çare bulacağım. Şuraları kırdım ve at üstünde gerçekten çok zor kırılıyor. Şimdi deneyelim. Ama şimdi girilmiyor. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapmayı.
Böyle yapsam veya şöyle mi yapsam? Şunlardan ben bayağı bir yapayım hemen. Biraz daha 3, 4, 16 tane, 20 tane. Böl 2'ye. Bunu da böl 2'ye. Öf, at senden nefret ediyorum. Bir tane de şuraya. Öf. Aa, yanlış. Boşu boşuna o kadar çubuk yaptım. Öf, boşu boşuna. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Of, tamam 15 tane. Oh. Oh. Of. Delirdi. Bir şey oldu her neyse. Ve bunları neden yaptığımı hemen gösteriyorum. Şuraları kapatmak için. Daha güzel dursun. Ah tamam. Bu buna bağlanmıyor. Tamam, daha güzel. Oha, bu kadar yaptım yine mi yetmedi be? Dur. Dur 2 dakika dur. Dur. Öf öf nefret. Öf tamam lan, tamam tamam. Tamam Allah senin olsun. Bunları da şimdi bir saatte kazarım. Aa, dur. Ula. Tamam burada bir şey yok. Ya topraklar nerede? Öf, nefret ediyorum. Yok hayır yok ya öf. Öf su, kötü su. Senden nefret ediyorum. Her şeyden nefret ediyorum diyorum. Tamam ya siz yersiniz tamam. Alın. Alın alın. Kürekle toprak kazacağım. Bir taş yapmadım ya. Heh, o topraklarla kapacağım orayı. Çok kötü gözüksün.
Çok saçma sapan gözükecek. Alın lan siz istediniz. Heh, 23 tane. Alın alın. Hı. Hı. Ana çitler burada. Öf, bir atlayamadım ya. Of. Oo, çok lag var. Toprak yetmedi ya. Ama iyi çıktı. Abo, koşamayacağım. Demek o yüzden. Uf, FPS delirdi. FPS delirdi. Delirdi FPS. Ve şuraya bir tane daha merdiven yapacağım. Nefret ettim. Uf, of be, tamam tamam. Çok fena lag var. Tamam oldu, daha tatlı. Oo, çok kasıyor. Çok fena kasıyor. Şunları da koyayım. Bu da bende kalsın. Ama tabii ki önce delirdi. Şunu alalım ve hemencik yiyelim. Nem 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 nem. Başka var mı? Yok artık, başka yemek mi yok ha? Tabii ki bunun hepsini yiyemem ben. 4 tanesini geri koyuyorum. Nam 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 nam. Ana V neden yazdı ya bu? Şunları da bir temizleyelim. Bu eve de ben bir şeyler yapacağım ama ne yapacağımı daha tam emin değilim.
Şimdi şu buğdayları da toplayıp bölümü bitireyim. Zaten 12 dakika oldu bile. Üf, attığım şey bana geri geliyor ya. Öf, FPS delirdi. Kötü Fraps. Delirdi FPS. FPS delirdi. Delirdi. Oha. Fena bir bug var. Hayır. Neden? Şimdi bir de onun ıslanmasını bekleyeceğim. Oha. Oha, delirdi FPS. FPS delirdi, uçtu. Oha. Şu an sağ klik yapıyorum. Olmuyor. Ha, oldu. Delirdi. Delirdi. Deliye döndü. Uf. Uf. Şunları toplarken FPS delirecek ya. Şeye döndü ya. Deliye. Hayır. Öf, benim salaklığım ya. Lütfen. Hayır, hayır, hayır. Oha. Delirdi FPS, delirdi şu an. Yani neredeyse delirdi. Oha. Hayır. Oha. Ne oldu? Ha, gitti sandım bir an. Ha. Üf. Shift de bozuldu. Oh. Tak tak. Of. Buğday kaldı. Her neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.